Efendim hepinizi bir kez daha selamlayalım saygı ve sevgiyle. Ve bugünkü konumuzun başlıklarını verelim öncelikle. İsveç ne halt ediyor? Düşman mıyız? Dost mu? Efendim iki bin yirmi üç Ocağı'nın üçüncü haftasına girerken ne idüğü belirsiz İsveç yine kudurdu. Birkaç ay evvel yaşanan Madrid NATO zirvesini yeni dönemin miladı saydığımızı biliyorsunuz. Ondan beri bu milatla başlayan New World Order, bin yılcıların küresel dünya düzeni geri düştü. Onun yerine Galler Masası İblis Üçgeni'nin New World Order'ı, yani en yeni dünya düzeni başladı malum. Avrupa ve Asya'da ve tabii Amerika'da Galler World Order'a göre şekillenmekte bir süreden beri. Değişim ilk sırada Birleşik Krallık ve devamında A B D, Almanya, Fransa, Türkiye ve Rusya'da hızla yol almakta. Bu devletler arasında yer alan ikisinde ciddi bir direnç var. Türkiye'de ve Rusya'da. Bu manada direnen iki liderse Erdoğan ve Putin olarak görünüyor. Putin'in direnci savaşla bildiğiniz gibi. Erdoğan'ın direnci ise diplomasi ve ülkemizin bağımsız gibi davranmasıyla kendini göstermekte. Buna karşı Putin'e verilen cevabın üssü Ukrayna'da bilindiği üzere ve cevap ateşle veriliyor. Erdoğan'a verilen karşı cevabın üssü de İsveç oldu bir süreden beri. Buradan verilen cevapsa kahpelikle mücehhez bir karşı duruş şeklinde kendisini göstermekte. Bu arada Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski birkaç gün evvel Putin'in kanserden öldüğü, epey bir zamandan beri televizyonlarda görünen Putin'in de dublör algısını attı ortaya Z kuşağının küçük başkanı. Amaç iki Rusya'nın birincisini lidersiz bırakarak ona düşen devlet tarafını ikinci Rusya'ya katıştırmak olarak okunuyor tarafımızdan. Şu bağlantılı hususu da parantez içerisinde girelim buraya. Tam Putin algısı oluşturulduğu anda Almanya birkaç gün önce vereceğini açıkladığı Leopard tanklarını vermekten vazgeçti. Bunun üzerine Zelenski de İngiltere'den üç yüz kilometre menzilli füze sistemleri talep etti hatırlanacağı üzere. Yani Almanların Madrid'de ortaya çıkan yeni düzene gizli gizli devam eden bir direncini sezebiliyoruz. Galler karşısında iç canlılığını koruyan Almanlar Putin'in ölümünden yana değil gibi gösteriyorlar kendilerini. Kapatıp parantezi dönelim yukarı ve Türkiye karşıtlığından merkez üs olan İsveç'in patlıcan delirmişliğine. Malum bu İsveç Madrid zirvesinde artık delirmeyeceğini söyleyerek Erdoğan'la mutabakat metni imzalamıştı. O zamanki İngiltere Başkanı Johnson'un ev sahipliğinde.
Söz konusu metin İsveç'i mekan tutan P K K P Y D teröristlerini, bu arada onlara FETÖ'cüleri de katmak lazım, artık ülkesinde barındırmayacağının ve barınanların iadesinin yeminnamesi niteliğini taşımaktaydı söz konusu mutabakat. Ve Ankara'yı aylarca oyaladı bu yalanıyla İsveç. Türkiye'de NATO vizesi vermeyeceğini deklara etti defaatle hem de. Bunun üzerine İsveç hükümet değiştirdi. Yeni başbakan Ankara'ya geldi, yeminini tekrarladı bildiğiniz gibi. Lakin onun döneminde de ipe un seren bir İsveç hala canlılığını korumakta. Bugün yarın diye ayak sürüklüyorlar. Acaba niye bu ayak sürükleme? Anladığımız o ki bu düğüm başbakanlarla çözülecek gibi görünmüyor. Zira İsveç kraliyet ailesi karşı duruşta mı desek acaba? Bu konuda ikircikliyiz diyebilir de demeyebilir de. Ancak bu görünen resmin tarihi bir arka planı var mı diye sorarsanız bu durum da muğlak aslında. Ama iki ülke arasında ilişkiler bu kötülükte başlamış değil. Tarihte bir örneğini yaşadığımızı biliyoruz. Birçoğunuzun bildiği Demirbaş Şarl meselesine işaret etmekteyiz böyle derken. Bu mesele bin yedi yüzlü yılın başlarından itibaren Osmanlı ve İsveç arasında yaşanmıştı. İlginç bir yaşantı. Kısaca özetlemek lazım konuyu. Efendim söz konusu Karl ya da Şarl, Rusya'nın kurucu kralı Deli Petro'nun çıkışını durduracak başarılı savaşların ardından tıpkı Hitler gibi son vuruş için yola çıktığında Moskova güzergahında Rus kışına yenildi. O durumda ve o adreste tek çaresi vardı Şarl'ın, o da Osmanlı'ya sığınmaktı. Zaten kral da öyle yaptı. Böylece Şarl'ın altı yıl kadar sürecek Osmanlı Devleti'ndeki hayatı başlamış oldu. Bu hayat bir kral gibi ağırlanarak başladı ama mülteci, hatta esir olarak devam etti diyelim. Yani şimdiki gibi Demirbaş Şarl'ın Türkiye macerasında dost mu düşman mı sorusunu sorduracak haller gelişti. Hikaye uzun. Lakin son olarak Demirbaş lakabını alan Şarl, Edirne'de bir konakta gözetimdeyken kaçar gibi ülkesine zor attı kendini. Fazla yaşamadı, öldüğünde otuzlu yılları henüz geçmişti. Onun gibi hanedanı da birkaç yıl sonra çöktü ve bir başka hanedana devretti tahtı. Osmanlı'daki durumunun esaret aşamasına gelmesinin nedeni Şarl'ın Osmanlıları Rusya ile savaşa kışkırtması ve bununla kalmayıp Rus sınırlarına bizatihi kendi askerleriyle saldırarak Çarlığın Osmanlı topraklarına girmesini tetiklemiş olması misafirliği mülteciliğe, mülteciliği de esarete çeviren gerekçeydi.
Hatta şu ünlü Prut Savaşı da Demirbaş yüzünden yapılmış ama neyse ki Baltacı Mehmet Paşa bu savaşı kazanmayı bir şekilde başarmıştı. Osmanlı-Rus ilişkileri Prut Antlaşması'yla normale döndü. Lakin Charles ne bu anlaşmadan ne de ilişkinin normale dönmesinden hiç hoşlanmadı. Savaşı kışkırtmaya devam etti. Hatta bu durumun önlenmesi için müdahale eden Osmanlı güçleriyle de çatıştığını söyleyelim. Zaten yarı esaret hali de ondan sonra hayatına dahil oldu ve sınırdan uzaklaştırılıp Edirne'ye getirildi. Bu arada şunu soralım. İsveçlerin yani Vikinglerin ve İskandinavların kralı olan Charles bir Viking miydi? Sorusunun cevabı olarak diyebiliriz ki hayır. O bir Bavyeralı Cermendi. Zaten Charles'ın mensup olduğu hanedan da Bavyera Wittelsbach hanedanının Palatinat sülalesinin bir koluydu. Günümüzdeki Kral Gustav ise Charles'ın hanedanının sonlanmasından yüz sene sonra iktidara gelen bir başka aile olarak karşımıza çıkmakta. Danimarka ve İngiliz hanedanlarıyla akraba olan Bernadotte kraliyet ailesine bağlı bir Saksoburglu bugünkü kral. Yani bu hanedanı Türkiye karşıtlığında konumlandıran gerekçe nedir? Sualini soralım kendimize. Demirbaş Şarl'ın yaşadıklarının bir etkisi olmasa gerek bugünkü konumlanmada. Zira Charles ve şimdiki kral iki ayrı ekole mensup. Ama Bernadotte'ların damarına karışan bir Battenbergli de var. Bu nedenle günümüz İngiltere'sindeki iki hakimden Charles ve oğlu William'dan ikincisine daha yakın duruyor olabilir diye düşündüğümüzü söyleyelim. Ve bugünkü İsveç Kraliyet Hanedanı'yla ilgili olarak şu notu da düşelim buraya. iki yüz yıldır iktidarda olan Bernadotte aristokrasisini kuran adam bir Fransız soylusuydu. Muhtemelen kutsal kase çocuğu diyebiliriz ona. Bu çocuk kanını Danimarka Oldenburglerine katarak kendi hanedanını oluşturdu ve İsveç kralı sayıldı. Bu ikili kana son kralın geldiği aileye İngiliz'in kanının karıştığını söyleyelim ana tarafından. Böylece üç soylu, üç kanlı bir sonuç çıkmış görünüyor son kral itibariyle İsveç hanedanlığında. Bu nedenle şimdiki İsveç kraliyeti kendini hanedanlar arasında oldukça yüksek bir monarkist adrese konumlandırmakta olsa gerek. Buna rağmen son kral Galler masasına dahil görünmüyordu. Zira bin yılcılarla en içli dışlı bir duruşu tercih etmişti. Hanedanlar arasında bu hanedan ve krallar arasında da bu kral. Zaten NATO'ya girme isteği de bin yıl yüz yıl savaşının yüzyılcı ekolün lehine sonuçlanmasıyla ilgili olarak gelişti diyebiliriz.
Müteveffa İngiliz kraliçesinin ölümüyle yapılanan yeni üçgende Bernadotte'lara da yer açılmış görünüyor Madrid resmine bakınca. Masadaki bu payenin NATO'nun da üstünde olduğunu söyleyelim. Ama Bernadotte'ların Galler masa vizesi de NATO gibi muallakta olsa gerek. Zira üçgenin oğul kral ayağının müsaadesini almış görünen İsveç, baba kral tarafından eşikte bekletiliyor olabilir. Zaten bu yüzden İsveç bir akıllı bir deli resmi veriyor Madrid mutabakatıyla ilgili olarak. Yani iki İsveç ayrışmış ama hala canlı durumda ülke siyasetinde etkin görünüyorlar. Peki bu iki İsveç'in dışındaki üçüncü İsveç yani hanedan ne durumda sorusunun cevabı olarak diyebiliriz ki kendi kanaatimize göre ikili oynamakta. Yani hem bin yılcı nalına hem yüzyılcı mıhına vuran bir kral var gibi görünüyor karşımızda. Çünkü Bernadotte'larda demirbaş ruhu da uyandı. Hem de Kalmar'a doğru yürüyor. Peki Kalmar neresi? Cevabı ilerleyen bölümlerde anlatacağız. Efendim işte yukarıda saydığımız nedenlerle son günlerdeki İsveç delirmişliğinin eseri olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan maketinin asılışını remzeden P K K saldırganlığına şahit olduk. Türkiye bu nedenle çok kızgın. Resmi siyaset İsveç'e demediğini bırakmadı. Mevcut İsveç Başbakanı bu durum karşısında üzüntülerini bildirdi. Lakin onun da bir gerekçesi var elinden bir şeyin gelmemesi hususunda. Bu tür işleri bu ülke fikir özgürlüğü saymakta. Fakat İsveç'in hem nalına hem mıhına vuran bu tutarsız davranışlarını tarif için son günlerde şöyle bir iddia dolaşmakta. Deniyor ki acaba Türk muhalefeti yani altı artı bir masası iktidar değişince NATO vizesini şartsız vermeyi mi vaat etti İsveç makamlarına? Türk çoğunluğun bu fikirde olduğunu söyleyelim. Bu nedenle galiba İsveçliler NATO'yu çantada keklik gördükleri için açık açık Erdoğan karşıtlığı yapmaya ve Zelenski'nin Putin öldü algısı gibi Erdoğan da zaten asılacak algısı pompalamaya başladılar teröristler eliyle deniyor. Olabilir mi? Mümkün. Peki bu tamam da aynı günlerde yaşanan kutsal kitabımız Kur'an'a hakaret ve onu yakma ne anlam içermekte sorusunun cevabı da maket asmanın devamı gibi bir özellik taşıyor olsa gerek. Konuyu ayrıca yazacağız ve konuşacağız. Diyelim ve noktalayalım. Zira konu uzun. Bu nedenle İsveç konusunu birkaç bölümlük kayıtlar halinde sunmayı düşünüyoruz size ve bu bölüm için veda etmeden önce her zamanki mottomuzu da düşelim buraya. Efendim biz fakir, yine siz büyüklere bir Pinokyo masalı anlattık. Lakin işin hakikatini alim olan Allah biliyor Azze ve Celle.